Şöyle bir hadis-i şerif bizlere nakledilir. Peygamberimiz buyurur ki Cenab-ı Hakk'ın huzuruna üç sınıf insan hesaba çekilmek üzere getirilir. Üç sınıf insanı ilk etapta Allah Teala hesaba çekecektir. Bunlardan birinci sınıf işte Kur'an hafızları, alimler olarak gösterilir. Allah Teala onlara sorar ki ben sana ilim verdim dünyadayken bu ilmi nasıl kullandın, nasıl icra ettin diye sorduğu zaman o alim olan kişi, Kur'an'ı ezberlemiş olan kişi der ki ya Rabbi ben senin yolunda insanlara dinini anlattım, insanları inşa etmeye çalıştım, bana vermiş olduğun ilmi senin yolunda harcadım der. Ama Allah Teala her şeyin en ince ayrıntısına kadar bilen Yüce Rabbimiz, biz ne kadar onun huzurunda insanlar gizlemeye çalışsa da, gerçeği ters yüz etmeye çalışsa da, ilah olması yönü itibariyle Allah Teala'ya gayip olan hiçbir şey yok. Cevaben Yüce Rabbimiz buyurur ki, hayır sen yalan söylüyorsun. Tamam talebeler okuttun, insanlara işte Kur'an öğrettin, şunu yaptın, bunu yaptın. Ancak bunları yaparken senin niyetin benim rızamı kazanmak değildi. İnsanlar arasında itibar kazanmak, insanlar arasında belli bir e, mesafeye yükselme anlamında sen bunları yapıyordun. Ve neticede yapmış olduğun çalışmaların karşılığını sen dünyadayken gördün. Dolayısıyla ahirette sana hiçbir nasip söz konusu değildir buyuracak diyor Peygamberimiz. Sonra ikinci sınıf insanlar olarak zenginleri hesaba çekecek Cenab-ı Mevla. Ve diyecek ki o zengin kuluna, ey kulum ben sana şu kadar mal verdim, şu kadar imkan verdim. Bunlarla sen ne yaptın dünyadayken diye sorar. Rabbimiz çok iyi biliyor olmasına rağmen kulunun nasıl bir tavır vereceği hususunu aslında belki de bizlere göstermek anlamında böyle bir diyalog yaşanmış olacak mahşerde. O zengin olan zat da der ki ya Rabbi senin yolunda, senin bana vermiş olduğun malımı, mülkümü hep senin yolunda harcadım. Efendim yoksulu yedirdim, kimsesizin kimsesi olmaya çalıştım, infak ettim, zekatlar verdim, tasadduklarda bulundum, camiler yaptırdım, hadi biraz daha genişletecek olursak, yollar yaptırdım, çeşmeler akıttım, hayır namına ne varsa her şeyi yaptım diyecek. Ama Yüce Mevla buyuracak ki hayır sen yalan söylüyorsun. Bu söylediğin şeyleri yapmış olabilir. Belki cami yaptırdı, belki çeşme akıttı, su getirdi. Ancak sen bunları yaparken benim rızamı gözetmedin. Sen bunları yaparken ne kadar hayır sahibi bir insan desinler diye yaptın sen bu işi. Dolayısıyla sana dünyadayken gerçek manada hayır sahibi bir kul namını sana verdi insanlar. İnsanların nazarında belli bir itibarın oldu. Dolayısıyla elde etmeyi arzulamış olduğun neticeye sen dünyadayken kavuşmuş oldun.
Senin ahirette hiçbir nasibin olmayacak der buyuruyor Peygamber Efendimiz. Zengin olan kişinin hesaba çekilmesi. Üçüncü noktada şehitlerden bahsedilir. Bir adam getirilir buyurur Peygamber Efendimiz. Sana ben imkan verdim, can verdim, sağlık, sıhhat verdim. Anlat bakalım sen bunlarla dünyada neler yaptın diye sorunca o kul da der ki ya Rabbi senin bana bahşetmiş olduğun canı ben senin yolunda feda ettim. Savaş meydanlarında senin dinin uğruna çarpıştım ve neticede savaş meydanında öldürüldüm, şehit oldum der. Allah Teala yalan söylüyorsun der ve devam eder. Sen dünyada çarpıştın, savaştın ancak senin gayen benim rızamı kazanmak için değildi. Bu ne kadar kahraman bir adam desinler diye sen bu işleri yaptın ve sen öldükten sonra da arkandan seni kahraman olarak yad ettiler. Ve ulaşmak istemiş olduğun lakaba dünyadayken zaten ulaşmıştın. Dolayısıyla senin ahirette bir nasibin yoktur cevabını verecek.